Bugün 5 Nisan Avukatlar Günü. Avukatlar Günü Türkiye Barolar Birliği tarafından 1958 yılında kabul edildi. Yanımda 3 değerli konuğum var. Balıkesir Barosu Başkanı Sayın Hakan Topaloğlu, Yönetim Kurulu üyesi Bandırmalı Sayın Ziya Özsoy ve yine Yönetim Kurulu üyesi Sayın Utku Doğan Dokucu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Avukatlar Gününüz kutlu olsun. Daha nice yıllar kutlamanızı
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Başkanım şuradan başlayalım. Baromuz ne zaman kuruldu? Hangi tarihte?
Balıkesir Barosu'nun diğer barolardan kuruluş anlamında ayrılan çok tarihsel bir özel yanı var. Balıkesir Barosu'nu Kuvayi Milliye Savaşları kurdu. 1920 yılında Balıkesir ilimizde, Bigadiç'te, Sındırgı'da, tepelerde Kuvayi Milliye Savaşı veren Mustafa Kemal'in yol arkadaşları bir yandan Kuvayi Milliye Savaşı verirken, ülkemizin bağımsızlığı için savaşırken bir yandan da sahada, halkın yanında avukatlık mesleğini icra ediyorlardı ve o kurucularımız, Kuvayi Milliyeci kurucularımız 1920 yılında Balıkesir Baromuzu kurdular.
Efendim şu anda baroya kayıtlı kaç avukat var?
Şu an baromuza kayıtlı net rakamı veremiyorum çünkü günden güne sayımız çok artıyor ama 1800'ü bulan avukat sayımız olduğunu söyleyebilirim tüm il genelinde.
800. Evet. Evet. Bandırma'nın sayısı hakkında bir fikir.
Bandırma'da şu an 245 civarı avukat arkadaşımız var, meslektaşımız var. Kamuda görevli arkadaşlar dahil.
Üye olarak. Üye değil Bandırma, evet. Peki efendim. Zaman zaman ülkemizde siyasal iktidarın baroları bölme girişimleri oluyor. Böylece gücü azaltmak istiyorlar. Bu konuda düşüncelerinizi almak isterim.
Baroları bölme girişimleri girişim olmaktan çıktı artık. Fiiliyata döküldü ve yasal düzenleme yapıldı. Yasal düzenleme kapsamında da şu an tüm Türkiye genelinde Ankara'da iki nolu baro var, İstanbul'da da iki nolu baro var. Biz bu girişimlere önceki yönetimlerimiz döneminde olsun, halen de olsun karşı çıktık. Bu avukatları bölme girişimidir. Meslek ahlakına aykırıdır, meslek kurallarına aykırıdır, avukatlık mesleğinin onuruna aykırı bir girişimdir şeklinde her aşamada tepkilerimizi dile getirdik. Fakat bu tepkilere hatta Ankara'da verdiğimiz mücadeleye rağmen ikinci baroların kurulmasına engel olamadık. Tekrar ediyorum, şu an sadece Ankara ve İstanbul'da iki nolu barolar var. Ama biz bu tırnak içinde numaralı baro dediğimiz baroların değil de biz halen bizim mevcut barolarımızın hukuk mücadelesinde, hak mücadelesinde etkin olduğunu rahatça söyleyebilirim.
Evet. Efendim avukatlar adalet ve hukuk sisteminin neresinde yer alıyor?
Adalet ve hukuk sisteminin bizce en önemli yerinde hak mücadelesi veren, savunma mücadelesi veren yerinde yer alıyoruz. Avukatlık diğer savunma görevini yapan, hukuk görevini yapan meslek gruplarının, yani hakimlik, savcılık mesleklerinin yanında <clears throat> ama özel bir yere sahip, serbest meslek görevini yapan, serbest meslek icra eden fakat hukuk mücadelesi veren, kamu görevlisi sıfatını da neredeyse taşıyan özel bir yere sahiptir avukatlık mesleği. O yüzden hukukun neresinde yer alıyor sorusuna ben rahatlıkla savunmanın, hukukun, adalet savaşının en önemli yerinde yer aldığımızı söyleyebilirim.
Evet. Utku Bey, Ziya Bey eklemek istediği bir şey var mı bu konuda? <laughs> Sayın Başkanım.
Şimdi bizim yani avukatların çok eleştirilen bir yönüne rağmen bir açıklamada bulunmak istiyorum. Biz her zaman mahkemeler önünde yasaların tanıdığı hakları savunmak için bulunuyoruz. Kişilerin isimleri, özellikleri ne olursa olsun onların işlediği fiilleri değil, yasaların onlara tanıdığı hakları bağımsız mahkemeler önünde savunuyoruz. Herkesin bu gözle bakmasını talep ediyoruz.
Biliyorsunuz.
Utku Bey'le
Tabii tabii Utku Bey buyurun.
Ya ben Ziya Bey'in dediklerine katılıyorum. Aynı minvalde konuşacaktım. Düşüncelerim aynıdır. Yani vatandaş gözünde hani bunu da mı savunuyorsunuz? Şu suçluyu da mı savunuyorsunuz? O zaten katil, o zaten bilmem ne şeklinde yaklaşımlar çok oluyor. Ancak hani Ziya Bey'e katılıyorum o konuda. Biz orada yasaların vatandaşa verdiği hakkı savunuyoruz. Yani vatandaşın işlediği fiilin doğruluğunu veya yanlışlığını savunmuyoruz. O olay kapsamında, o olay özelinde yasaların vatandaşa tanıdığı hakkın savunucusuyuz.
Yani savunma hakkını teslim ediyorsunuz avukat olarak.
Evet.
Evet. Efendim şimdi Avrupa'daki duruşma salonlarına baktığımda bir şey dikkatimi çekiyor. İddia makamı savcılarla avukatlar aynı düzeyde oturuyorlar salonda. Bizde farklı. İddia makamı ve yargıçlar yukarıda, avukatlar aşağıda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi iddia makamı aslında düzeltme anlamında söylüyorum. İddia makamı savcılık makamıdır. Savcılık kamu adına iddia eder. Kamu adına eğer bir suç varsa ya da şüpheli varsa o şüphelinin cezalandırması için kamu davası açar. Ceza davası açar. Özetle kamu adına iddiada bulunur. Bu eylem suç teşkil ediyor ve bu şüpheli sanık sıfatıyla yargılanıp cezalandırmalıdır şeklinde kamuyu temsil eden özel bir yeri vardır Cumhuriyet Başsavcılarının. Mahkemelerin ise, yani hakimlerin ve mahkemelerin ise karar verme gibi çok kutsal bir görev ve yetkileri vardır. O yüzden Sadece Avrupa'da değil, diğer ülkelerde de olması gereken ve uygulanan sistem mahkemenin, yani mahkemenin ve mahkeme üyelerinin üstün bir yerde, kısacası fiziksel anlamda yukarıda olması, iddia makamının ve savunma makamının ise, yani Cumhuriyet savcılarının ve savunmada bulunan avukatların ise eşit seviyede olması gerektiği konusunda uygulama halen bazı ülkelerde, Avrupa ülkelerinde mevcut. Hatta şöyle ben size daha keskin bir örnek verebilirim. Değil aynı yerde bulunmak ya da aynı seviyede bulunmak ya da aşağıda bulunmak, yukarıda bulunmak o değil. Bazı ülkelerde İnsan Hakları Sözleşmesi'ni tam anlamıyla uyguladığını düşündüğümüz ülkelerde iddia makamını temsil eden Cumhuriyet savcıları adliyede dahi bulunmazlar. Onların binaları dahi ayrıdır. Bizde bu uygulama er geç yürürlüğe girecektir. Er geç olması gereken yapılacaktır diye düşünüyorum ama biraz sanki ülkemizin koşulları gereği zamana ihtiyacımız var.
Peki efendim. Sayın Başkanım, Türkiye'de hukuki hak arama, yargıya ulaşma son derece pahalı duruma geldi. Vatandaş yargıya genellikle ulaşmakta çok zorluk çekiyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu sorunuzun temel kaynağı aslında sadece adaletin pahalı hale gelmesi değil, ülkede yaşamanın pahalı hale gelmesi, ülkemizde yaşamanın zor haline gelmesinin bir sonucu bu. Ekonomik sıkıntıların, ekonomik güçlüklerin getirdiği bir sorun. Böyle bir ekonomik sıkıntı döneminden, ekonomik sıkıntı yıllarından geçiyoruz ki bırakın hak aramayı, yurttaşlarımız geçinmekte bile zorlandığı aylar, günler, haftalar, yıllar yaşıyorlar. O yüzden tek başına adaletin pahalı hale gelmesi şeklinde değil de yaşamanın sıkıntılı hale gelmesi, yaşamanın adaletsiz hale gelmesi şeklinde bir tespit yapabiliriz maalesef.
Yaşam. Evet. Evet.
Yani bununla ilgili ben de şöyle bir şey ekleyeyim.
Efendim, tabii buyurun lütfen.
Yani başkanımıza katılıyorum. Yani burada şimdi biraz daha ben özel olarak söyleyeyim. Yıldan yıla artar bizim yargılama giderleri ve harçlarımız. Dolayısıyla vatandaşın adalete ulaşmak için harcayacağı paranın da artması anlamına geliyor bu. Bunu tabii bir dava açarken veyahut da bir icra takibi yaparken başvuran kişinin, davacının veyahut da alacaklının masrafı baştan peşinen yapması gerekiyor. Bu da tabii ülkenin ekonomik koşullarıyla doğrudan alakalı bir durum. Yıldan yıla da artıyor. Bunun için gerek hukuk muhakemeleri kanununda gerekse avukatlık kanunundan kaynaklanan adli yardım sistemlerimiz var ama adli yardımla da ilgili olarak tabii bunun şartları da biraz ağır.
Yani her başvurucunun talebi de kabul olmayabiliyor. Bu nedenle yani vatandaşların o konudaki mağduriyetini de anlıyorum. Biz de avukatlar olarak bu durumları, bu masrafları vatandaşlara söylerken hani biz bile sıkılıyoruz yani açıkçası çekinerek söylüyoruz ama ülkemizin maalesef bir gerçeği bu da ekonomik koşullar değişmeden düzelecek bir şey değil maalesef.
Evet, evet, evet. Ziya Bey, ekleyeceğiniz bir şey yok şu an.
Yok, bu aşamada yok. Teşekkür ederim.
Peki. Efendim zaman zaman avukatların bir yakınma konusu oluyor. Adalet saraylarına girerken üstlerini aramaya kalkıyorlar. Konuda düşüncelerinizi almak isterim.
Şimdi adalet saraylarına girerken avukatların üstleri kural olarak aranamaz. Ama ben size daha farklı bir şey söyleyeyim. Biz artık günümüz koşullarında avukatların üzerinin aranması şeklinde bir sorunu dile getirmiyoruz, vurgulamıyoruz.
Çünkü daha büyük sorunlar var.
Çünkü daha büyük sorunlarımız var.
Evet.
Çünkü artık gözaltına alınan, hatta tutuklanan meslektaşlarımız var. Hak mücadelesi verirken, yurttaşların haklarını savunurken kendisi özgürlüğünden yoksun kalan avukat arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Hatta İstanbul Barosu örneğinde olduğu gibi görevden alınan bir baro yönetimimiz var. O yüzden üst aranması şeklinde sorunumuz küçük kaldığını söyleyebilirim.
Bu küçük kalıyor artık. <laughs> Evet, peki efendim. Sayın Başkanım, Türkiye'nin şu andaki adalet ve hukuk sistemi ne durumda? Tutuklanan belediye başkanları var, meclis üyeleri var, üniversite gençliği var. Nereye gidiyoruz?
Son aylarda, son haftalarda yaşadığımız sorunlar benim kendi kişisel görüşüm ne ilk ne son, ne son olacak. Yani özetle söylemek gerekirse ülkedeki adaletsiz uygulamalar dün de vardı, bugün de yaşıyoruz bu adaletsiz uygulamaları. Yarın da korkarım yaşayacağız. Fakat bu bizim adalet sistemimizin adaletsiz olduğu anlamına gelmez. Buradaki durum tespiti benim kanımca şudur. Adalet sistemini elinde tutanların, yani uygulayıcıların adaleti yanlış yorumlaması ya da kişisel yorumlaması ya da etki altında kalması sonucunda uygulamadan doğan sorunları yaşadığımızın tespitini yapıyorum. Özellikle son bu bayramda yaşadığımız 300'ü aşkın gencimizin gözaltına alınması ve tutuklanması gerçeğini de bizim insan hakları olgusuna tamamen aykırı görüyorum. O gençlerimizin işledikleri iddialı olan eylemlerin suç olmadığını, anayasal hakları olan ifade özgürlüğünü kullandıklarını biliyoruz. Bunun tespitini zaten yaptık. Çok küçük olasılık eylemleri suç teşkil etse bile onların tutuklanmasını gerektirecek bir eylem olmadığı tespitini de burada hep beraber yapalım.
Evet. Yani efendim hukuk siyasallaştı diyebilir miyiz?
Hukuk siyasallaştı demek istemiyorum ama hukuk siyasetin etkisi altına zaman zaman giriyor diyebiliriz maalesef.
Evet, evet. Utku Bey, Ziya Bey ekleyecek bir şey var mı? Bu konuda pek.
Teşekkürler. <laughs> Benim
Peki.
Ya genelde yani bütün birçok sorun Yasayı uygulayan kişilerin bakış açısına göre değişiyor.
yok.
Ama son zamanlardaki bazı uygulamaların bazen sosyal medyanın etkisi altında, bazen de siyasi iktidarın baskısından kaynaklanan yanlış uygulamalar olduğu konusunda birçok kişi de hemfikir. Ben de o kanaatteyim. Bir de hukuk ve özellikle biz avukatlık kısmını yapıyoruz ama hakimlik mesleğini yapan kişilerin birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi ilk üniversitelerin hukukta değil, hukuk fakültelerinin ikinci eğitim, yani bir üniversite bitirdikten sonra alınan bir eğitim olması ve belli bir avukatlık yaptıktan sonra hakimlik mesleğine kişilerin seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ki hayat tecrübesi daha en büyük olan, geliş olan insanların bu mesleği daha iyi icra ettiği bütün dünyada kabul edilen gerçek. İnşallah biz de hukuk fakültesi eğitimde de bu aşamalara geliriz.
Evet. Başkanım, son olarak şunu soracağım. Gerçi bir hukukçuya sormak zor bir soruyu ama adalet ve hukuk sistemimizin geleceği hakkında umutlu musunuz?
Ben bireysel anlamda da taşıdığım sıfat baro başkanlığı anlamında da hiçbir zaman hayatımda umudumu kaybetmek istemedim. Eğer biz bu ülkede yaşayacaksak, biz bu ülkenin yurttaşlarıysak, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu tam bağımsız hukuk devletinde yaşamak istiyorsak, öncelikle umudumuzu ve yarınlar olan, adaletli yarınlar olan inancımızı kaybetmemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet. Utku Bey, Ziya Bey, umut devam ediyor değil mi efendim?
Umut her
Evet, her zaman.
Umut her zaman var.
zaman var.
Peki. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Tekrar kutluyorum Avukatlar Günü'nüzü.
Teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, bugün Balıkesir Barosu Başkanı Sayın Hakan Topaloğlu, Yönetim Kurulu üyeleri Sayın Ziya Özsoy ve Sayın Utku Doğan Dobruca bizlerle birlikte oldu. Hoşçakalın efendim.